Hayvancılıkta doğru beslenme çok önemlidir. Eğer hayvanlarınızı doğru bir şekilde besliyorsanız hayvanlarınızın et ve süt verimliliği artacaktır. Bu da size daha fazla gelir elde etmeniz demektir. Diğer bir önemli husus ise eğer hayvanlarınızı doğru bir şekilde beslediyseniz hayvanlarınız daha sağlıklı olacaktır ve bu da sizin gereksiz veteriner ve ilaç harcamalarınızın olmaması demektir. Herkese merhaba benim çok değerli takipçilerim. Bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamak istiyorum. Bir besi hayvanı nasıl beslenmeli? İşte bir besi hayvanının öğünü nasıl olmalıdır? Bununla ilgili güzel bir video sizleri bekliyor olacak. Tabii ki bugünkü konuğum kim? Salvador. Bize de arkasını dönmüş. Evet, şu an Salvador deyince döndü yüzünü. Evet Salvador, bugün seni güzel bir yemek bekliyor diyelim. Bugün Salvador'a güzel bir öğün hazırlayacağız. Saman karışımın, saman yem karışımı, işte sılaj karışımı nasıl olur? Bununla ilgili şöyle güzel bir e, örnek bir video çekmek istiyorum size. Bu arada Salvador besi de onu da söyleyeyim arkadaşlar. Günde sekiz kilo yem yiyor. on beş protein, iki bin sekiz yüz enerji. Ortalama altı kilo ile dokuz kilo arası. Genelde sekiz kiloya ayarlamaya çalışıyorum. Sılaj yiyor. Saman da zaten sınır yok. İstediği kadar yiyor. Bugün bununla ilgili güzel bir karışım yapacağız size arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir video olur. Sizler için de faydalı bir video olur. Fazla uzatmayalım. Hemen karışımımızı yapalım. Salvador da sabırsızlanıyor. Salvador'a yemeğini verelim. Bir güzel yesin Salvador. Şimdi e, çekimlerinin bu kısmını dışarıda yapmak istiyorum. Çünkü e, ışık içeride fazla yeterli olmadığı için görüntü kalitesi biraz daha güzel olsun en azından videonun bu kısmında. Şimdi ne yapıyoruz? Burada işte samanımız var. Daha doğrusu balya diyelim. Yani saman değil bu. Birazcık daha saman şey oluyor böyle, nasıl diyeyim, e, ince oluyor. Tabii ki e, şöyle söyleyeyim. Her zaman bu el arabasında bunu yapmıyorum. E, bunu yaptığım e, ayrı bir yer var. Yani özel olarak bu işte hayvanların işte şeyini karıştırdığım, kardığım. Böyle açık alanda çekmek istedim size göstermelik olduğu için. Yani neyse koyayım samanın hepsini. Arkadaşlar dediğim gibi normalde daha güzeli eğer yem karma makineniz varsa yem karma makinenizle yaptığınız zaman daha güzel olacaktır yani. Bu işte saman daha böyle tam bir saman olacak aslında. Daha ince, incelecek ve hayvanlar daha güzel yiyecek. E, tabi o yemle sılajı daha güzel karıştırıyor yem karma makinesi. Şu an bende olmadığı için işte bunu ben elimde yapıyorum. Bunu da size göstermelik olarak el arabasında karıştırmak istiyorum. Şimdi samanımızı döktük. Şimdi ne yapacağız? Sılaj, e, sılaj almaya gideceğiz. Mısır sılajı. Evet, onu da paketini dün açmıştım. Burada videomu kapatıyorum. Söylediğim gibi dün açmıştım bunu. Biraz üzerinden aldım. Mısır sılajımız.
Ortalama işte bu dört yüz kiloluk bir paket bu sılaj. Yani dört yüz kilo geliyor. Şimdi bunun dolusu, yani eğer basmadan doldurursanız yedi kilo geliyor. Yani bu yeterlidir arkadaşlar. Şimdi videoyu çok uzatmamak için hem anlatmak istiyorum hem de bir yandan karışım yapmak istiyorum. Şimdi şöyle, bu videoyu çekmemdeki amaç, bana sosyal medyada takipçilerim soruyor. İşte e, sılajı üstüne döksek olur mu samanı direkt diyerek. Hani bu işe yeni başlayan arkadaşlarım falan. Bu şekilde soruyorlar. Yani işte yemi nasıl vermeliyiz, ıslatmalı mıyız falan diye. Şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde hani yemi ıslatmayacağız. Saman da ıslatmayalım. Bunu bana e, veteriner hekim söylemişti. Hayvanın salgılama sisteminin daha hızlı çalışması için yani yemi kuru vermemiz gerekiyor. Şunu da belirteyim. Yani arabada karıştırdığım için normalde hani kat kat yaparsanız, işte diyelim ki e, samanı koydunuz. İşte daha geniş bir alan düşünün. Üstüne sılajı koydunuz. Sılajı koyduktan sonra işte bir miktar üstüne yem koydunuz. Daha sonra tekrar saman, tekrar sılaj koydunuz. Tekrar yem koydunuz. O şekilde karıştırırsanız daha güzel olur. Ben şimdi araba dolduğu için bunu göstermelik yapıyorum arkadaşlar. Hatta burada da küçük bir örneğini yapalım. Diyelim ki koyduk bu şekilde. Bunu böyle el arabası değil de geniş bir alan olarak düşünün. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan saman koyuyoruz. Üstüne fazla da koymayalım. Bunu geniş bir alanda yaptığımızı düşünürsek, şimdi tekrardan üzerine sılaj. Yani bu şekilde kat ve kat oluyor. Yani bunu işte bir yaba yardımıyla karıştırırken daha güzel oluyor. Şimdi bu sılaj içerisindeki nem hem samanı hem de yemi yumuşatacaktır. Yani kesinlikle yemi ıslatmıyoruz, onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde ne yemi ne samanı ıslatmıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bunu karıştıracağız. Göstermek olduğu için bunu ne yapıyorum dedi, elimde karıştırıyorum. Yani bunun sılaj miktarı çok fazla oldu, onu söyleyeyim.
Gerçekten bayağı bir fazla oldu. Salvador bayram yapacak. Sadece Salvador'a vermeyeceğim. Diğerlerine de vereceğim. Şimdi bunun beklemesi gerekiyor. Bu beklediği zaman işte diyelim ki bunu iki saat önce yaptınız. Bu işte bu şekilde bunu dinlendirmeye bıraktınız. Bu iki saatte yumuşayacaktır. Bu saman falan böyle pamuk gibi olacaktır. Ve o zaman daha güzel yiyorlar. Karışımımızı Salvador'a hazırladık. Ee, samanını koyduk, üstüne sılajını koyduk ve üstüne de besiyemini koyduk. Güzelce karıştırdık. Dediğim gibi bu göstermelik bir çekim olduğu için e, bunu bu şekilde arabasında yaptık. Normalde tabii ki el arabasında karıştırmıyoruz bunu. Bu birazcık evet yumuşadı, bayağı bir yumuşadı. Buna kesinlikle tekrar söylüyorum, su katmayacağız. Yani hiçbir şekilde ne e, balyayı ne de yemi hiçbir şekilde ıslatmayacağız. Eğer sılaj katıyorsak sılajın nemi ya da küspe katıyorsak küspenin nemi, ki benim yani önerim size sılaj kullanmanız. Küspe daha çok hani süte yönelik. Yani evet sılaj da süt yapıyor ama küspe e, birazcık fazla verdiğiniz zaman hayvan işte içerisini çok cıvıtıyor. Yani besiye ben çok hani tavsiye etmiyorum küspeyi. Sılajda böyle bir sıkıntı olmuyor. Sılaj işte kullandınız ya da küspe kullandınız. Bunun nemi yetecektir. Şimdi ne yapacağız? Bunu Salvador'a vereceğiz. Güzelce Salvador. Tabii diğer hayvanlarıma da vereceğim. Önce bir Salvador'a güzelce vereyim. Sabırsızlanıyor değil mi? Bir gün beni yiyecek diye korkuyorum. Ne zaman beni görse karnı acıkıyor Salvador'un. Ama umarım öyle bir şey olmaz Salvador. Evet şimdi arkadaşlarım, benim kıymetli takipçilerim. Salvador. Bak el arabasından sürüyorum önüne. Tosunum al ye. Senin her günkü yediğin şey. Salvador e, şu an onun için hazırladığım o güzel karışımı yemeye devam ediyor. Tosunum benim. Şimdi bunu önüne koyacağım oluğuna. Diğer hayvanlara da vereceğim. Çünkü onlar da yesin. Salvador kendisi için hazırladığım bu özel karışımı bir güzelce yiyor böyle afiyetçe. Yani şimdi bu karışım oluğuna koyacağım. Diğer hayvanlara da vereceğim. Burada videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Hepinize beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz tüm yorumlara bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Sosyal medyadan da yazdığınız yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hadi Salvador sen de bir göz kırp. Hadi, hadi tosunum.
Aferin sana. Haydi görüşürüz arkadaşlar.